Olimpiyatla birlikte e, voleybola olan ilginin biraz daha fazla büyüdüğünü gördük. E, bütün ülke inanılmaz her zaman destekliyordu ama sanki bu sefer bir tık daha böyle bir voleybol ülkesi olmaya başladık gibi geliyor. E, Avrupa Şampiyonası ile beraber bu desteğin daha da büyüyeceğini düşünüyor musun?
Ee, bu yaz sezonu zaten milli takım olarak çok fazla turnuvalarımızın olduğu bir sezondu. Ee, ve çok fazla kanalda yayınlanmasıyla birlikte bize gelen sponsorlarla birlikte çok fazla adımızdan söz ettirmeyi başardık. Ve bu, bu, ve bu bize gelen taraftarlarla, desteklerle daha fazla büyüdü. Avrupa Şampiyonası'ndan da daha fazla artacağını düşünüyorum. Ee, umarım bu desteğin devamı gelir ve biz de başarılarımızı daha yüksek bir çıtaya koyabiliriz.
İnşallah. Ee, şimdi Avrupa Şampiyonası'nda e, Ankara'da başlayan işi Sırbistan'da bitirecek miyiz bu sefer? Neler söylersin? Böyle bir rövanş gibi bir şey olacak galiba.
Ee, üzgün bitirdiğimiz olimpiyattan sonra e, bu bizim için çok büyük bir motivasyon kaynağı oldu. Ankara'da yarım kalan işi Sırbistan'da tamamlamak isteriz tabii ki. Ama dediğim gibi bu voleybol sahası, sonuna kadar mücadele etmemiz gerekiyor bir başarıyı getirebilmemiz için. Umarım sonunu madalyayla taçlandırıp e, çok mutlu bir şekilde ülkemize dönebiliriz.
İnşallah. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Sosyal medyada inanılmaz bir <laughs> görüyorsundur mutlaka sen. Bu yapılan klipler hakkında neler düşünüyorsun?
<laughs> Kelimeler kifayetsiz kaldı o. <laughs> Ee, gerçekten çok teşekkür ederim. <laughs> E, hepsine tabii ki de cevap vermem imkansız ama bana gelen mesajları göremiyorum, bakamıyorum ama destekleriniz ve bana olan sevginizden dolayı herkese çok teşekkür ederim. Böyle bir şey <laughs> olacağını hiç düşünmemiştim.